Oğlum kim rushlıyor ya?
Söyleyin söyleyin.
Şey abi küçük evler tarafına gidin ya.
Polis, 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 polis.
North. <coughs> Aa, gördüm, polis arabasını alamayız abi.
Arabayı almayacaksın zaten. Oraya gireceksin. Arabayı almayacaksın.
Mavide de polis arabası var. Mantarda da kahverengi araba var.
Girdim polise. Girdim polise arkadan.
Ne yapıyorsun? Söyleyin de abi ya.
Ben de giriyorum abi.
Ben çatıya iniyorum.
Polis karakoluna indim.
Ben de giriyorum abi.
İndiler oraya ya.
Polis karakolu hangisi? Arabayı alıp geleyim.
Mavinin SV'si. Burada abi çok loot çıkıyor. 5 kişiye loot çıkıyor burada.
Tamam geliyorum. Bir şey söyleyeyim mi ama? Araba maraba hepsi var yani ha bizde. Hangisi acaba? Nereye gelmem gerekiyor? Ya orası mı?
Evet.
Burada polis arabası çıkmadı mı? İlk defa.
Adam aldı götürdü. Biz arabaya önemli değil dedik ya.
Tamam ben araba getirdim size zaten.
Tamam ben loot'umuza bakalım dedim o kadar.
Arabamız da var bakın. Loot'u yapıp defolup gidelim şehirden.
Hemen çıkalım. Ben hazırım. Ben hazırım. Hazırım. Ben hazırım.
Nasıl hazırsın oğlum? Kask mask.
Bayağı militerim var. Kaskım da var. Aa, vurdum alırım abi. Ben hazırım. Ben hazırım.
Burada merdivende ar var. Gelsin alsın merdivendeki bıraktım.
Tamam, ben istemiyorum abi. Alan alsın. İkinci.
Alan alsın abi bıraktım bak. Sonradan ar verdi demeyin.
Ben hazırım abi.
Sefa silahın var mı?
Var abi. Küçük Kemal'im var, yetiyor mu?
Yeter.
Usta ayaklardan Cahit Keskin yorumlarıyla programımıza katılıyor.
<laughs> Beyler, aranızda beni en çok kim seviyor? Puan 10 üzerinden puan söylesin.
Ben.
Bana olan sevgisini puanla söylesin.
9.30.
Abi sana olan sevgimi puanla anlatamam yani.
10.
Bir puan vermem gerekirse 100 milyon katrilyon.
O zaman çelik yeleği sen hak ettin dostum.
Ama diyor ki
Teşekkür ederim Cahit abi. Seviliyorsun abi. İzliyoruz abi.
Ben 10 dedim, adam kaçla milyonlarla fezayla çarptı onu ya.
Ya işte. Bir de 9.5 diyor geri zekalı.
Avucu salak.
<laughs>
<laughs>
9.5 diyen kim?
Maltuna.
<laughs>
Oğlum benim laminem var ki. Ben niye yalakalık yapayım?
Çok da fes.
Ne biz yalakalık mı yapıyoruz lan bile için? Adamı seviyorsan söyle oğlum, istemiyorum dersin.
Evet.
Tuna.
Ama Tuna da gerçeği
Seviyorsam gidip konuşurum oğlum.
Sen şu an tabii yayını kapatın.
söyledi ya.
Götünü yaydın değil mi? Çok rahatsın.
Aynen öyle. Şu an o kadar rahatım ki. Memelerim.
Hadi abi gidiyor muyuz ya?
Şu an, şu an ne adam vurma stresi var ne bir şeyin stresi var değil mi?
Hadi gidiyorum.
Yok baba ya. Yeter yani.
Ama bana bir militeri ayırırsan sevinirim ya Kemal'im başkanım.
O kadar. Çok strese giriyorum ya.
Ben gidiyorum abi.
Git git sen git tamam hadi. Militerim yok abi.
Şeye gidelim abi. Bakkala gidiyorum, geleceğim.
Vallahi arabayı kaçırdılar işte.
Benim ben.
Geliyorum, bekleyin.
Oha kaç tane militeri var ya bu.
Bana bir tane military ya. Neredesin?
Tamam bende var. Şeydeyim. Bakkalda. Ay hastanede.
Araba geliyor.
Ver Cahit abi.
Al başkan.
Hastanedeyim, gelebilirsiniz.
Nasıl çelik yeleğim?
<clears throat>
Çelik yeleğim nasıl Cahit abi?
Abo kaç tane var ya?
Kim bilir? Hacı hop batacak, yaklaşma.
Arkadaş parçalıyor.
Yok be aga. Ses mi geliyor? Mouse'dan.
Ya şak şak sesler geliyor, o yüzden ben de parçalıyorum.
Evet.
Military nerede
Ben hızlı oynuyorum ya.
Ya o benden geliyor ya.
dediniz? Dediniz ki military nerede?
Bende. Gel. Gel 10 üzerinden 10 abim.
Geliyorum. Vay Safa, Safa.
Sana bir şey soracaktım ya.
Manisa'dayım şu an.
Abi bir şey söyleyeyim sana. O benim kilit yalan oldu ha. O bence ona bir çözüm bulmam lazım benim.
Olabilir dostum.
Bunu peki garantiden sayarlar mı Cahit abi?
Oğlum buradaki AR'leri kim aldı lan?
Bence var ya, daha yeni aldın zaten.
Evet yepyeni ya.
Götür. De, al, bunu nereden alıyorsanız geri verin de yani.
Ne oldu ki?
Yenisini bana sağlamını versinler de.
Bu ne abi, ben her bağlayıp açarken ben ona şey mi yapacağım?
Tamam hani.
3 saat başında.
Abi.
Ne oldu?
Arıları alın abi şu ya.
Kemal sende iyi AR mermisi vardı lan.
Aa, ne güzel gaz çıkıyor lan. Bunu kim biliyordu böyle yapılıyor?
Aa. <laughs> Sen hariç
Tuna.
Ha.
herkes biliyor.
Tuna biliyordu işte onu diyorum.
İşsizler biliyor işte.
Abi ben tamamım ya, yeter ya. Vallahi yeter ya.
Tamam ben çelik yeleği bulamadım ama tamam fark etmez.
Ya bende ağır mermisi 30'a 30 sadece.
Ben veririm sana, 150 tane var.
Kötü.
Abi 300 tane var. 300 300 gel.
Aha neredesin? Neredesin?
Gel, ben yanına geliyorum abi, estağfurullah ben gelirim dur.
Ne demek? O zaman ben
Aa, ikinci lamineyi buldum lan.
Ben alayım ya.
cama.
Manisa merkezi selamlar.
Beni
Tuna ben alayım mı Tuna?
Abi sana
en çok kim seviyor söylesin.
Ben.
ben 1 eksi 1 amınam.
Şişko.
Eksi 1 eksi 1.
Şişko seni çok seviyorum.
Adamları gördüm, adamları gördüm. Adamları gördüm.
Sefa açık ara kazandı.
Bak adamlar geldi. Bak gördüm dedim bak. Bak geldiler.
Gideceğiz onlarla çatışmayacağız.
Evet evet evet, sıkıyor muyuz?
Ha
Önümde durdular abi.
Aha.
yok yok yok.
Aldım birini.
Abo.
Vurdum bir tane ona.
O herif kaçar.
Ben de vurdum. Cahit abi gel şurada mermi vereyim gel.
Kimsin?
Al 150 tane.
Bana da versene.
Atıyorum abi, paylaşın.
Ha, ben orada değilim pardon. Al Cahit abi hepsini sen.
Atladım.
110
Sen lamineyi aldın değil mi Sefa?
Aldım. Gidelim ya.
O adam ölmedi be. Zıplaya zıplaya kurtuldu ya.
Hadi gidelim. Ben de vurdum o adama ha.
Çağdaş görebiliyor musun onu?
Gidelim gidelim. Komple şehirden çıkalım.
Ben vurdum o bir tane koşanı.
Aha ayağı, aha ölmüş ya da ayağı görünüyor bak.
Bir ben vurdum, bir tane o vurduysa. Bir tane iki tane adam var. İçeri gelecekler. İçeri geliyorlar.
Jipin
İki tane var.
Geliyor musunuz?
arasından ayağı mı görünüyor?
Geliyor musunuz?
Aşağıda iki tane adam var. Geliyorum.
Jipin iki tekerin arasına atıyorum.
Bakın gelin gidelim. Aa orada Çağdaş.
Aha, aha mermi geliyor.
Nerede?
Nereden geliyor mermi?
Şey E'den. Daha daha.
E mi?
Aa arkamdan gelmiş.
Nasıl? Nerede?
Neyse ölmedim.
Ölmeyin. Ölmeyin beyler.
Sefa iki taneler.
Başkan.
Üç tane.
Başkan
Tamam ben saklandım saklandım saklandım.
Sefa kaç, Sefa kaç, Sefa kaç. Üç kişiler.
Pompayla gidin, pompayla.
İkisini al.
Arkada arkada kapıyı niye kapatıyorsun?
3.
ayağından vur, ayağından görünüyor ayağı.
Üçünü de aldım ben.
Ayağını çek.
Başka var mı? Ben var ya, günüm varmış, yaşayacak.
Aha araba araba araba. Lootluyor bizi. Şey bastılar bizi. İçeri içeri.
Herkes gitsin abi içeri.
Hayır.
Aa, ölme. Ölme Cahit.
Arkadan pompacı gitsin. Pompa git oradan.
Pompa git pompa.
Diyorum.
Neredeler lan?
Burada.
Şeyde hemen öndeler, öndeler.
Üst katta değil mi?
Hayır, yerde aşağıdalar.
Geç arkaya geç Cahit abi. Gir içeri gir. Arkaya geç.
Abo, arkadan geliyorlar.
Gelsin bak ben de. Abo ben de gördüm lan. Çok yanlış yerdeyim.
Kaç oradan kaç.
Abi.
Solda hepsi sizi. Hiç kapıyı açmayın. <laughs> Ben iyi kurtuldum.
Abi ben şurada pompalı şov yaptım iyi ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sefa gel benimle gel.
Oradan çıkma
Neredesin?
Gel.
çıkma. Canım çok az.
Sefa gel, Sefa gel yukarı.
Gel gel oradan mı gideceğim?
Dolanıyorlar. <clears throat> SE'ye dolanıyorlar.
Gel.
SE'ye dolanıyorlar.
Gel üstte çatıya gel. Çatıya gel atlayacağız. Çatıya gelin abi. Herkes çatıya. Herkes çatıya. Herkes çatıya. Bir kişi kalmasın abi. Full çatı.
Arka kapı iki tane. Beni gördü.
Bir dakika ya.
Abi full çatı diyorum ya. Full çatı. Full çatıya gelin.
Beni gördü çatıda, arabadalar.
Haydi çatıya çatıya çatıya.
İki tane arabada da bir adam var bak. Yolun ortasındaki.
Öteki nerede? Oha be.
Yerden sıkıyor.
Kaçtı o ya. Nasıl kaçtı o
Vallahi
Eğil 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 eğil
ya?
benim kaçım yok ya.
eğil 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 eğil. Sakın gözükmeyin çok.
Bağırmayın abi, bağırmayın.
Eğil eğil.
Sakin sakin. Beni görüyorsunuz değil mi?
Kapıyı kapat abi. Şu kapıyı kapat abi.
Beni görün de.
Yukarı çatıya çıkın abi ya.
Hayır hayır. Böyle güzel.
Geldim Sefa, yanına geldim.
Tamam abi.
Abi bak east tarafından yedim bir yerden demek anlamadım.
Tamam, onun arkadaşı o. Onun arkadaşı o.
Nerede ama ya?
Bunu bilmiyorum.
O evlerin içinden atıyorlardır, göremiyoruz.
Şu an
Gelin şu
Abi ya.
Aha bak. Of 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 of.
binaya çıktı. Tepeye çıktı.
Çatıda çatıda çatıda. Çatıda.
çatıda çatıda.
Şu çatıda. Su deposunun yanındaki çatıda.
Evet. Aynen aynen.
Gördüm gördüm.
Yüksek olan karşıda.
Tamam abi gidelim ya. Bırak bir kişi kalsın o, gidelim.
Geldi.
İçerik.
Öldürürsünüz onu ya.
Bir daha çıkarsa alacağım ben onu.
Aynen. Tuna mermim varsa bir 10 tane atıver ya.
Tam kafasına saplayacağım.
Ağrı.
Al.
Sefa o 3 pompalıyı bir alışım var, kafayı yersin.
Çağdaş sıkıyor.
Vallahi abi ben zaten
Oo, kaskımı aldı hayvan ya.
Oha.
Abi uğraşmayın.
Hacım medkitim bitmiş ya.
Aşağı inin gidelim abi, uğraşmayın aşağı.
Bezim de yok.
Abi arabayla aşağı inin artık, tamam gidelim bak alacağımız killeri aldık.
Bakıyor.
Çağdaş var mı medkitin?
Çıkayım mı yukarı? Ne diyorsunuz?
Çık buraya bakıyor.
Çıkayım mı?
Abi
Çık bence buraya bakıyor.
Bak bana söyleyin çıkacağım, tamam mı?
Şimdi sana döndü. Şimdi sana döndü. Şimdi o tarafa döndü. O tarafa döndü.
Tamam.
O tarafa döndü.
Yarısına kadar çıktım.
Bekle. Tamam bekle.
Bekliyorum.
Ben sana söyleyeyim. Gel. Çık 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 çık.
Tamam, pompayla çıkıyorum ha.
Orada Çağdaş vur. Allah vuruyor ya, hayvan gibi vuruyor.
Oğlum dedim ya çık çık. Sefa çık.
Çıkıyorum.
İptal et.
Sıkın sıkın sıkın.
Çık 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 çık.
araba mı
Döndü.
Ha, araba geldi bir de.
geldi?
Döndü. Vur.
Polis arabası kaçtı gitti.
İşte bu.
Ne oldu lan?
Tamam.
Ne oldu? Ha?
Helal, helal.
Ha?
Tamam.
Köpek herif.
2 saat bize artistlik yapıyor.
Benim var ya her şeyimi aldı ya.
Benim de ya.
Polis arabası da kaçtı ES'ye doğru.
Artist.
Kanıyorum foşur foşur.
Eğimimi ayarlayamadım ya.
2 saat. Evde de bana var ya gelecekler annem. Ne yapıyorsun oğlum?
Ya sana mı bana mı? Bana da komşular gelecek sikecekler belamı ya.
Bana da gelecekler böyle kapı.
Savaşta mısın oğlum diyecekler bana.
<laughs> Aynen.
Sefa sen 3 kişi dedin ya adamlara.
Efendim? Evet.
Ben 2 diye gittim. 2 tane sıktım.
Ha, adam geliyor bana.
Nasıl ya?
Nerede lan?
Aha.
Aşağıdan mı?
Öldürdüm.
Harika.
Daha bitmedi mi ya? Yürüyün abi gidelim.
Aga bunlar ne yapıyorlar ya?
Üçüncüyü orta mesafe aldım la. Şansa şansa aldım.
Abi ben var ya ölmedi.
Öldürmeyen Allah öldürmedi.
Aynen, öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Oyun oğlum manyak mısınız lan?
Olsun.
Kemal abiye dedim.
Abi oyunun şey at.
Kemal abi al git dedim. Direkt orayı köşeyi dön.
Yazılı mı lan bu?
Al dedi git dedi.
Al dedi git dedi.
Al dedi git dedi git dedi gel dedi. Polis arabamız da var hadi alın.
Polis arabası yok. O adam aldı kaçtı arabayı.
Ya burada işte polis arabamız var. Hadi.
Hadi gidelim yeter ya. Vallahi çok durduk.
Ya benim medkitim yok, bezim yok.
Abi oradan çıktı nasıl yok?
Çıplak donla dolaşıyorum.
Ben niye geldin Tuna buraya? Ne istiyorsun atayım. Ar mermisi istiyorsan atayım Tuna. Çok var.
Var var ağrım var ya öyle bak.
Duct tape, duct tape.
Burada sesler var.
Duct tape olur.
Kask lazım.
Duct tape olur.
Al abi. 3 tane attım.
Militer şeridi var mı?
Var. Yere attım. Onlar militer işlediydi.
Oo süper tamam her şeyim oldu. Al sana kask atayım.
Var, var zaten.
Beyler çelik yelek için çok eksikmiş.
Var var. Tamam. Buradan sağ çıktıysak var ya çok şaşırıyorum ha.
Sadece duct.
Abi ben kendime
Ben attım.
Neredesiniz?
şaşırıyorum. Ben yemin ediyorum kendime şaşırıyorum.
Ya normalde pompalılarımız öyle isabetli gitmez yani Kemal abi sen de biliyorsun.
Gitmez. İkisini tek aldı. Üçüncü orta mesafe 2 mermi aldı.
Şimdi ben bu ayak sesini duymasaydım ilk çünkü ıska geçti benim pompayı sıktı. Sonra ben vurdum, ben de ıska geçtim, ikinci de o.
Şey çok iyiydi ya. O ilk 3 kişi bizi vuramadı ya şeyin içinde kaçtık. Götümüze girmişler arkadan ya. Görmedik abi adamları şaka gibi.
Tamam şu an şehirden çıksak var ya rekor gelir ha.
Abi
Abi şey alalım abi. Arabayı alalım. Hadi araba burada.
hadi gidelim abi. Arkada mısınız?
Arabaya gelin abi.
Nerede araba?
Arabaya gelin.
Çağdaş takip edin.
Önümüzde.
Araba şeydi ya.
Burada.
Burada burada araba burada.
Hastanenin önünde.
Bak şurada karşıda.
Ucu görünüyor.
Getirdim arabayı. Başka bir araba mı?
Polis arabası var burada.
Polis var burada. Aa, bu araba bizden mi bu ses?
Lan Kemal yürü git, korku filmi gibi geldi arkamdan, hiç bakmadım ha, tırstım anasını satayım.
Benim. Getiriyorum arabayı, çıkalım.
Mortal Kombat'taki bir adama benzedim lan.
Aa jip de var. Jip de var. Bak arkada jip var.
Anahtar
Bende de var lan ondan.
Yo.
olan binsin polise. Anahtar olan polise binsin.
Ben araba getiriyorum, gidelim.
Anahtarım yok.
Pick up mı getir? Ha,
Bas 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 bas.
<coughs> Yok. Normal araba.
Hadi Cahit abi, Cahit abi yürü.
bin Çağdaş.
Çok güzel çatıştık be.
Nerede Kemal?
Tamam devam et.
Dur
Evet,
Ya şey...
bir Cahit abi insen arabadan.
S'ye.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Hani ben şunu gördüm.
Geç.
Hani gereksiz hamleler yapmadı hiçbirimiz. O yüzden yaşıyoruz.
Ben şans eseri yaşıyorum. Ben çok gereksizdi benimki.
Çağdaş'ın o infosu beni hayat kurtardı. Mesela yukarı yoksa çıkmazdım ben. Yani niye gereksiz takımı şey yapayım, kendimi öldürteyim.
Ya ben bir de o adamı hiç isabet ettiremedim ya. Anlamadım yani. Cahit abiyle ikimizi mahvetti herif.
Yok.
Vallahi ya adam çok sağlam vuruyordu. Çok çok çok.
Herifin eğimi iyi demek.
Eğim.
Habire kaskımı aldı ya.
Aynen aynen. İyiydi.
Çağdaş senle ikimiz aynı anda çıkmalıydık. O
Adam mı var?
Nerede?
soldan ses geldi, silahsız.
Yok yok.
Yo. Ben duymadım.
Ben de duymadım.
Bu 50 kişi nerede sizce? Hepsi şehirde mi?
Burada kesin biri vardı zaten. Ne oluyor lan? Niye indin?
Yanlışlıkla inmiştir.
Cahit abiye bıraktım arabayı ya. Anahtarı koydum.
Hadi beyler hadi.
Haydi binin, binin.
Ha önümüzde polis arabası. Kemal abi. İki tane, iki araba. Birisi şey pick-up, birisi polis arabası.
Geliyoruz. Pick-up alalım. Pick-up'ı. En güzel pick-up almak. Bak bir şey söyleyeceğim.
Yavaş gidiyor değil mi?
Pick-up almak çok önemli ama pick-up'takiler erken iner. Erken iner onlar.
Bunlar ne yapıyor çözemedim zaten. Kemal abi.
Sıkın.
Tek kişi Kemal abi.
Aha. Yo yo pick-up'a dedik ya, pick-up'a pick-up'a pick-up'a.
Kaskı gitti, kaskı gitti.
Sıkın.
Kaskı
Kemal
Bak öteki de burada indi.
gitti.
abi öldür öldür.
İndi indi Kamil. Oha sağlam vuruyor lan.
Nasıl ölmez ya?
İki kişi vuruyormuş.
Kemal abi in in in. Öldü o, öldü.
Öldürmüşüm lan.
Vurdum bir tane.
Tamam atla Kemal abi arabaya.
İndi indi adam indi.
Abi bant yapıyor adam. Binin abi arabaya. Götürsün abi. Hadi hadi. Götür abi, herifler yaralı. Hadi. Atla Cahit abi. Adamlar yaralı abi. Hadi basın şunları.
Evet evet.
Taşta indir beni. Taşta. İlk taşta.
Vurdum vurdum. İki tut, iki tane.
Oo.
İki hit.
Hiç sağ kliğe basmadan attım kafaya yedi ya. Bende R yok.
Bir adam daha olması lazım.
Ben alabilir miyim R biraz?
Al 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 abi al. Hepsi senin olsun.
Bir adam daha olabilir.
Tuna yok, Tuna'ya diyorum.
Anahtarı da al abi yanına.
Medkit'im de yok.
Al abi, hepsi senin olsun.
Bir adam daha olması lazım. İki kişiydi.
Yok yok, öldürdük öldürdük. Hepsi öldü.
Biri arabanın içinde öldü ya.
Çelik yelek için malzeme.
Şu arabanın içinde ölene bakacağım hemen.
Kime yazmış onu? Merak ettim.
Arabanın içindekini ben vurdum. Headshot attım bir tane.
Hayır, traktakini ben vurdum.
Daha kamyondakini mi sen? Ne bileyim karışık bir şeyler oldu ya.
Ha.
Habire ateş ediyoruz ya.
Kamyon nereye gitti lan?
Tamam yeni arabamız oldu.
Çelik yelek isteyene veririm.
Ver abi benim yok.
Ben isterim miyim? İstemem.
Ver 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 Cahit abi ver.
Vakit
Abi
Yok yok, yapmışım ben.
kaybetmeyelim.
hayır yapacağım.
Yapmışım.
Olmayana yapacağım ben. Al.
Oha.
Olmayana
Kimde yok?
Bir öyle var bende ya.
yapsın versin tabii.
Ha, tamam o zaman.
Ben de orijin...
Ben orijinal diyorsun zannettim. Hadi.
Hadi biriniz...
Ne oldu şimdi? Tek araç mı yaptık?
Yok iki araç. Tuna'ya götüreceğim. Çağdaş atla.
Tamam beni Tuna'ya götür.
Tamam ben şuna geçtim o zaman, jipe.
Oğlum bu arabanın içinde her şey var ya.
Abi 3 araba yapmayın ya. 3 araba yapmayalım.
Bir araba yapmayalım aynen. Çok büyük risk ya 3 araba.
Bu 45'e 60. Onlar kaç?
Yok yok gel gel Cahit abi gel. 3 araba yapmayalım.
Bunun
Beyler
Hayır hayır.
canı yok. Ona geçelim.
duct tape isteyen varsa atayım, 13 tane var.
Gelin.
At
Abi.
Ben istiyorum.
at. At bana da at. Bende çünkü çok malzeme var.
Abi.
Ya beyler sıfır
Bak.
Ben size yaparım.
medkit'im ya.
4.
Bana bir medkit verin ya.
Al abi, hepsini buraya attım.
Sıfır.
İhtiyacın olan alsın. Al.
Aha sniper
Oğlum öldürecek.
Aha sniper.
Abi çok vakit kaybediyorsunuz ya.
sniper. Atlayıp kaçalım hadi. Bindim ben. Binin.
Bırakmam o duct tape'i ona. Bas bas bas.
Polise binin.
Gördüm herifleri gördüm.
Polise binin.
Buradalar.
Bas bas bas. Ah gitmiyor araba.
Buradalar.
Kemal binsin. Bekliyorum Kemal'i.
Benim bunu da indir abi.
Abi sür sür.
Sen devam et.
Sniper sür.
Kemal'i bekliyorum.
Benim bunu da indir.
Atla Kemal.
Bas bas bas.
Bunlar bombalı molotof mu atıyor?
Kaskı gitti.
Sağa git abi biraz.
Neredeler?
Bak sağda, bak sağda.
Ha buradalar tamam.
Taşta beni indir.
Sağda gitsene.
Taşta beni indir.
Taşta taş. Tamam taşta in. Bir kişi insin.
Abi sağa git sağa, beni bırak bir yere.
Sık baba. Tamam burası işte. Sık. İn.
Arkadan geldiler galiba Sefa.
Tamam birini aldım. Birini aldım.
O sniper benim abi. Lütfen. İlk ben söyledim Kemal abi.
O işi bir gömeceksin Sefa.
Ben medkit alayım şu adamdan ya. Bir araba geliyor. Ha.
Niye Kemal abi?
O işi
Medkit'im yok beyler. Hiç sıfır
Gel
gömeceksin kardeş.
medkit.
Güzel ha.
atayım gel atayım gel. Gel Cahit abi gel.
Tamam buradan aldım 4 tane yeter.
Tamam tamam.
Aldın mı sen?
Yo bulamadım. Nereye gitti o sniper Kemal abi? Arabada mı öldü? Patladı gitti.
Hadi alın rahatlayalım ya. Gel Cahit abi sen medkit atayım gel.
Dur bizim polis arabası burada ha okey.
Aldım ben 4 tane.
Ulan duct tape'lerim hep çöpe gitti ya, bulamadım ha.
Bende var. Ben aldım hepsini. Al.
Şuradan çelik yelek yapmam lazım benim.
2 tane at bana yeter, 2 tane.
Araba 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 polis arabası geldi. Polis arabası geldi karşıda. Karşıda SSW.
Al atıyorum.
Abi çok vakit kaybediyorsunuz.
SSW diyorum bak.
Aşırı vakit kaybediliyor.
Ben kendimi kurtarırım abi. Gelen varsa.
Yürü.
Şeye binsin, Çağdaş'a binsin bir iki kişi.
Tamam ben gidiyorum Çağdaş.
<laughs> Herkes bindi. Sen yalan mı söyledin? Var mı SSW'da Çağdaş?
Var abi var.
Tamam gidiyorum o yana. Bir benzin basayım da.
<clears throat>
Benzin bende de var.
Yalancı mı diyorsun sen Çağdaş'a?
Arabada da var benzin Sefa.
Ya duct tape alamadım.
Tamam.
Çelik yelek yapacaktım
Abi ben yapayım sana ya.
Bak burada.
Vallahi abi.
<laughs> Vallahi.
İçim şişti yemin ediyorum ya.
ya. Kaç? İki kere söyledim lan.
<laughs>
Abi ben de iki defa vereyim ya olmayana dedim.
Hayır, bir ara vardı da. Ya bana ne lazım? Aa, her şey lazım.
<laughs>
<laughs> Her şeyinizi koyun şuraya. Şu arabaya koyun.
Şurada Cahit abiye vereceğim. Dur Cahit abiye vereceğim. Gel abi. Gel.
Tamam, tenha da gel.
Tamam.
Gel abi.
Ağacın arkasına çık.
<clears throat>
Gel. Şuraya bıraktım abi çelik yeleği.
Çelik yelek istiyorum sadece.
Bizimkiler nerede?
Gel bıraktım abi.
Bu adam götürüyor beni <laughs> Çağdaş başka yerlere.
Arkaya gel abi.
Sen onları.
Al abi gel. Gel attım mı?
Arkaya gel ha.
Gel Allah aşkına ben attım gel.
60 tamam.
Hadi yürü.
Yürüyün.
Dur bir tane kendim yapayım dur. Çağdaş.
Çağdaş dur da adam çelik yelek yapsın.
4 tane daha yapabiliyorum daha ben.
Tamam. Yürü abi.
Ya ben çelik yeleğin derdinde değilim. Adamlar ölüyor. Çatışalım derdindeyim.
S.
Oğlum bu ne güzel bir silahmış ya. Bunu kullanacağım bundan sonra. Acaba benim Ninja ile White'ı satıp bu AR'den mi alsam? Mavi kayan var ya.
Oo, 30 kişi var daha ya. Hadi beyler. Vuralım.
130 dolar acı o. Anladım demek istedim.
Adamları vuralım.
Alırım, çok rahat alırım kanka bundan hepsini.
Abi yine çok uzak düştük birbirimize, haberin olsun.
Geldiler geldiler. Açık alana gidiyorum ya. Sıvı ormanda dolaşmayacağım. Sniper çıkmadı değil mi Kemal abi?
Yok abi anlamadım. Herhalde ölünce sniper boşa gidiyor.
Pat.
Zaten mermisini alamıyorsun ki.
Hayır hayır, araba patladı ya. Arabanın içinde öldü adam.
Yok mermisini alamıyorsun zaten sniper'ın ölünce. Kayboluyor, bug'a giriyor.
Bak drop sağda zaten, gördün mü Kemal abi?
Yeni drop mu?
Bilmiyorum ki.
Orada biri ölmüş. İçi bomboş.
Tamam atla arabaya. Yok bir şey yok.
Diğerleri de Cranberry'den çıkıyor Sefa.
Aynen, o yüzden ortalıkta kimse yok.
Direkt yolu takip et, yolu. Yolu takip et git direkt.
Yeni yer belli olacak şimdi.
Şu arabayı kullansanıza ya.
Evet, S'ye. Gel ben geç.
Aa, araba Kemal abi. Arabamızı değiştirebiliriz.
S'ye gideceğiz.
32-41. Bakalım.
Aa, benzini bitiyor bunun. Ben buna bir benzin basayım.
Gel gel.
Bende
Bundaki
Gel gel.
var.
benzini aldın mı?
Aldım.
Bende var, 3 tane benzin var.
Onu basmıştım.
Bastım abi, yürü yürü.
İstiyorsan kullan diyeceğim ama iki tek araba daha iyi ya.
6 tane medkitleri aldım oradaki.
Okey.
Devam et.
Aha, sıkıyorlar. Bir yerde
Geldi,
Aa drop Kemal
çatışıyorlar.
araba geldi.
abi.
Araba geldi, araba geldi.
Aha, adam geldi, adam.
Tamam.
Sıkın. Aha, sıkın.
Boş ver bak Kemal abi.
Sıkın, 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 sık, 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 sık.
Bak bak sen boş ver. Vakit kaybetme bak. Bizimkiler çatışıyor sen bak.
Yanıyorlar. Uzaklaşın.
Çağdaş öldürdü. Abo Çağdaş 3 kişi aldı.
Yok bir şey.
Abi yapma ya, 5 HP'si var.
Bir tane daha geldi, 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 geldi. Abi geldi diyorum ya.
Kanattım, kanattım.
Kanıyor.
Aldım.
Lan ölmemesi gerekenler öldü, biz yaşıyoruz.
Götü boklu arabanın içinden 5 kişi çıktı
Ay.
İki yayıncı da öldü.
ya.
Oo, Çağdaş nasıl 3 kişiyi bir anda almış?
Arkada polis arabası var.
Evet. 3 kişiyi bir anda aldı dedim ya, ben gördüm. Çok az kişi kaldı arkadaşlar. 10 kişi var.
Ya yere yattım adam beni vurdu ya.
Ağaca geçemezdin değil mi? Ölürdün hacı.
Abi kaçma şansımız hiç yoktu ya.
Yerdeydim ya. Yani.
Polis arabası geliyor hacı buraya.
Hadi gidelim o zaman, hemen çatışalım.
Geldi hatta, yardım.
Geliyorum. Cahit abi.
Biniyorum, bindim.
Araba burada durdu bak, izliyor şu anda.
Atla.
Atla.
Bir kişi.
Aha.
Tamam. Gidelim kafalama.
Takip, takip. İndi. Allah sana sıkacaktım az kalsın.
Oo, Kemal abiye bak.
Aldın mı onu?
Aldı.
Kemal.
Aha. Yo, bir araba daha var.
Atla Kemal.
Adam var.
Ben niye inmiyorum?
Ölmene sevindim diyor ya.
Var mı? Niye?
Chat'i okumadım için.
11 kişi bu kadar mıydı?
Onun arabasını alayım ben de. Arabası nerede bunun?
Bir de izliyor diyorsun ya, ben şaşırdım. Nasıl izler bir adam ya?
Benzinini alayım bari. Sniper hiç yok mu ya?
E bu adam nereye gitti? Bunun canı çok az ya. 34. Sniper yok, şaka gibi Kemal abi. Ben de anlamadım.
Gaz gelecek şimdi.
Vallahi yok.
<clears throat>
Benzinler var, her şey var. Yok hacı, ne yapalım?
Yok vallahi. Bunlar sniper'a gitmiş herhalde, alamamış.
Bir dakika, ben bir kask arabayı bırakıp şuradan ar mermisi alayım ya.
Tuna yatmayacaksın değil mi sen?
Vallahi oynarsak oynarım bir tane daha da.
Tamam oynarsın. Ben de onu bekleyeceğim.
Uykum var yani hafif.
Tamam ben de onu bekleyeceğim.
Kişi sayısını söyleyeyim. Kaç kişi kaldı?
Ya oynayın siz, ondan değil.
Biz <clears throat> 3 kişiyiz. Onlar 11, 7, 8, 8 kişi var.
8 kişi kaldı.
Tamam ben onun için sormadım dostlar. Tuna'ya göre yatacaktım ben de onun için sordum.
Hadi abi. Oo! 5 kişi kaldı.
Ne oldu?
6 kişi kaldı.
Oo, bir anda
Bombadan öldüler.
Bombadan öldüler.
O zaman onlar drop'a gitmiş. Koş koş, haritanın ortasına koş. Onlar drop'a gitmişler.
Gidiyorum abi. Sonuz gidiyorum.
W, W.
Bedava deme bir şey. Var mı öyle bir şey?
Siz ama adamlar sizin dibinizde indi o zaman.
Lan çıktı ya.
Tuna sen kaç kişi vurduydun?
Ben video kayıt alıyorum, hesaplarım ben ya.
2 mi 3 mü ne?
Video kayıt aldığım için.
5, 10, 15, 16, 17 biz. Şu 4 kişi 17 vurduk. Bende benzin var 2 tane.
Çağdaş da bir 5'ti galiba.
Bas sen Cahit abi.
4'müş Çağdaş işte.
Çağdaş 4'tü evet. 1'di, bir anda 4 oldu. 3 kişiyi aldı orada
Oğlum
O da...
Asya.
2 kişi kaldı oyunda ya.
Aa! Yo 3. 3 kişi. 3'e 3'üz.
3 kişi var.
3'e 3'üz.
3'e 3.
He.
Harita büyük ya Kemal abi. Arayıp bulmamız gerekiyor.
Benzin basayım Cahit abi.
Bas baba.
Cahit abi beni %3 vurmuşsun ha.
Ha ben orada sıkarken
%3. Nereden anladın Çağdaş?
Yazıyor, asist yazıyor.
Bir tane daha basaydım neyse.
Şehir var abi hala güvenli bölgede.
Şehirdeler abi bu adamlar.
Allah şehirde.
Evet.
Aha şeye verdi. Hemen gidelim mi güvenliğe?
Geri dön. Hemen geri dön abi.
Orası S, E.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar gazdan ölecek.
Aa, araçları vardır ama değil mi?
Şu köprüye gitsene, soldaki köprü. Köprünün altında pus abi.
Pusmayalım ya. Adamları bulalım. Adamlar belki avantaj sağlar bizi görerek. Bu etrafta dolaşın devamlı.
Tabii pozisyon alırız.
Dolaş.
Benzin basayım abi.
Hiç durmadan dolaşın bu çevrede.
Okuyorum da konuşuyorlar. Bir daha şey yapmak istemiyorum.
Devam et abi.
S'ye biz girelim de.
Buraydı abi, geçtin zaten.
Onların gelmesini bekleyelim.
Güvenli buraydı.
Burası, burası işte.
Ben dolaşıyorum.
İçindeyiz hala.
Şey için.
Aha şurada ne gördüm?
Drop'a bakalım.
Jip mi gördüm? Aa, bak karşıda jip işte. Gel Safa.
Hareket halinde mi?
Ha evet.
Geliyorum.
Bak indi. Jipin arkasında indi. Başkan. Şşş, bak adam görünüyor.
Bir dakika, sniper olabilir.
İn baba.
Bilerek yapıyorlar bazen.
Vurdum bir tane. Dikkat et ama. Çok açıkta kaldık. Arabaya binmiş olabilir.
Yo, buradan gözüküyor.
Yaktım arabayı. Yalnız ikisi orada. Ben iki kişi gördüm.
Sniper var Kemal abi alacak. Aa, iki kişiler.
İki kişiler.
İki kişi, iki kişi.
Tuna bok yolunu yazıcı olduk lan.
Aynen öyle kanka.
Görmüyorum lan.
Niye mermi gitmiyor buna? Geldi adam. Çeviriyor etrafı. İçeri girdi. İçeride. İçeride.
Vallahi görmüyorum herifi karanlıktan falan.
İçeride. Karavanın içindeydi.
Nerede lan?
Aldım.
Ya ama.
Arkamda mıymış adam?
Ha?
Bir kişi mi kaldı?
Oy.
Aha bitti.
Bir kişi kaldı.
Yok sniper sniper yok ya bahçede.
Tamam, ben aldım sniper'ı. Ama bir kişi kaldı.
İyi olsun.
Onunla da oynayalım işte. Geçen oyun yapmadık. Şimdi yapabiliriz.
Aynen ya. Eğlenelim bununla. Bomba bomba alın. At çelik yeleği.
Şimdi bu bir kişiyi nerede bulacağız ya?
Şehirde o ya. O şehirde saklanıyor işsiz.
Ben bomba aldım.
Exit değil de birinci olsun. Bir video öyle sonlandırın ne olacak?
Yok be, daha neler.
<laughs> Bırakın birinci olsun abi, herife birincilik verin işte.
<laughs> Daha neler. Tamam o zaman gelsin öldürsün bizi. O kadar da değil. Ama şey yani bekleyip ateş etmem yani.
Değil mi Tuna?
Yaparım onu.
Değil mi Tuna?
Kemal abi.
Hayır o zaman dans edeceğiz o.
Kemal abi.
Bir şey olmaz.
F6'ya basacağız.
Hemen öldürme, seni tanıyorum.
Anlamadım.
Baksanıza geçelim karşısına F6 ile dans edelim. Eleman vursun bizi.
Ne abi?
Ha, unutamaz, ömrü boyunca unutamaz.
Eyvallah.
Hayır.
Dikkat dikkat.
Şey zannetsin Cahit abi.
Son kişi.
Siz onu ateş etmeyin, önünde dolaşın sansın ki. Ulan bunlar herhalde salak oynamayı bilmiyor falan.
<laughs> Yok yok, o kadar değil.
Hey tek kişi neredesin?
Ona oyunu hediye ettiğimizi belli etmeliyiz.
Yerini söyle.
Ama yok, gerek yok ya. Beşli oyun bu. Solo olsa.
Aynen. Şu karşı sağdaki evlerde bile olabilir.
Abi niye bir de tek başına hepinizi öldüreceğimi zannediyor ya?
Ha şu an şeye gideceğiz. SV'ye gideceğiz. Hemen gidelim mi?
Nasıl kalmış abi böyle hayatta? Vallahi helal olsun.
SV. <clears throat>
<laughs> Adamın yayınını izleyip takip etmeyen göttür. Sefa abi Discord'a bak.
Niye?
Öyle diyorlar. <laughs> Ben demiyorum ya. Mesajlar okuyorum.
Bir kişi. Ne yapıyor bu abi?
Burada değil abi. Aa karşıda.
Nerede? Şu mu? Aha ulan tam nişan alıyordum.
Gazdan öldü ya.
Yok, ben sniper'la vurdum.
Vurdu vurdu. Sniper'la vurdu. Çok güzel.
Tuna abi ne zaman öğreneceksin oyunu?
Nasıl
<laughs> Tuna uyuyor mu? Hacı, Tuna'nın beyni uyuyor, vücudu çalışıyor.
Acayip uykum geldi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Falan filan.
Kazandınız mı?
Tuna'nın ayakları uyuyor, kolları çalışıyor.
<laughs>